Şöyle uyanayım ya ben. Oğlum saat kaç olmuş lan? Saat Allah dokuza gidiyor, sekiz kırk yedi. Şöyle okeyiz ya valla. Şu kıyafetlerimi hazırlayayım lan. Şu kıyafeti değiştireyim, bunları hiç beğenmiyorum. Şu mu, şu mu? Hadi şunu giyelim, okeyiz.
Dur bakayım şöyle. Tık tık tık.
Kim geldi la? Kapıyı açar. Abo ne yapıyorsun la?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, neredeydin oğlum sen?
Kanka ben köydeydim, şimdi mekaniğe geçiyorum.
Ha, hoş geldin. Geliyorum ben de birazdan.
Tamam.
Şu motoru satayım, geliyorum.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. O arkadaki Honda beni mi takip ediyor, ben mi? Ana! Polis abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, arabayı mı değiştirdin? Ne yaptın?
Polislikten atıldım ya.
Ne?
Polislikten atıldım ya.
Dur, ada arkada adamlar bekliyor. Gel şöyle. Ne oldu?
O gün sana dedim ya öyle şey diye. Şuraya çevirme kurmuşlar gitme diye.
He?
İşte o gün benim telefonumu dinlemişler.
Vay şerefsizler. Attılar mı seni şu an? Tazminat falan aldın mı?
Her şeyi aldım.
Almışsındır.
Her şeyi aldım.
Kaç para tazminat?
Tazminatlar, tazminatlar da işte bunlara gitti.
yüz bin lira.
Bu arabaya gitti.
Kaç para tazminat aldın ki sen?
Yüz bin lira aldım ya.
yüz bin lira tazminat. İyi.
Onu da, bu, onu da bunu harcadım. Ne yapayım?
Yanda kenardaki para vardı değil mi?
Yok abi, şu anda hiç param yok.
Ben şimdi bunu satacağım, bir tane polo alacağım ya. yüz bin lirada, yüz bin lirada krediye gireceğim vadeli sene.
Vallahi benim arkadaşta var bir tane polo ama seversen ayarlayalım.
Bakarız. Gideriz. E sen ne iş yapacaksın şimdi?
Tamam.
Ne iş bakıyorsun?
Vallahi bilmiyorum ya artık ne iş denk gelirse.
Ben vallahi şeye başlayacağım diye bekliyordum da.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben şimdi bir tane mekaniğin yanında çalışıyorum.
Sen ne iş yapıyorsun? Evet.
Birkaç güne ayrılmayı düşünüyorum. Böyle bir parayı toplayayım oradan maaş gelsin baya.
Evet.
Var ya iyi kazanıyor adam. Bana da var ya çok güzel maaş veriyor.
Vallahi.
Aylık elli bin altmış bin lira alıyor.
Orada mı, orada mı çalışsam acaba? Yanında mı çalışsam?
Bilmiyorum, gel istiyorsan adam çırak alır seni. Benim bir ara sormam lazım.
Ee,
Arayayım istiyorsan sorayım.
o ara şu an ya.
Dur arayayım da açayım. Dı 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 dı.
Tamam.
Furkan.
Alo efendim.
Kanka benim bir tane arkadaş var da sen dükkanı çırak arıyor musun?
Olur kanka valla.
Kanka ben getireyim hatta şimdi sana. Zaten sen benim durumları biliyorsun. Ben sana söyledim. Ben birkaç güne çıkacağım işten. Şimdi sana çırak olur.
Aynen tamam. Tamam.
Dur bekle getiriyorum.
Tamam hadi bay bay.
Önce senin motoru satalım, ondan sonra şu poloya bakalım.
Abi.
Sonra da şeye gideriz çalışmaya.
Reis servis verdik derken. Sıkıntı yok. Yok yok onu görmediler.
Pardon, pardon.
Notere girelim de şurada. Usta ben şöyle senden parayı alayım şöyle. Ha. Şurayı da imzala usta, sen de imzala ben de imzalayayım. Hadi Allah'a emanet, hayırlı olsun. Vereyim ben sana anahtarları. Geldim geldim usta.
Gel gel.
Usta senin usta şey dedi mi?
Hı,
Senin ismin Ahmet dedi mi?
ne? Aynen aynen Ahmet.
Usta senin o polocunun yanına gitsene.
Ee, poloya bakalım mı? Tamam. Bir dakika işaretlemem lazım. Senin hemen yan komşu ya.
Ciddi misin? Ben niye hiç görmedim arabayı?
Araba saklıyor biliyor musun? Acayip fena saklıyor yani arabasını.
Araba temizdir o zaman.
Araba temiz ya, sürmüyor bile. Neymiş, çok yapıyormuş. Neden aldın o zaman çok yapıyorsa?
Kaç? bir altı T D I mi? Kaç?
Allah ben onları bilmiyorum ya. Fazla karışmadım çünkü ona. Heh, tamam alırım.
Ha şu mu? Aa bu ablan sürüyor be aman.
Gökhan e, çıkar arabayı, arabayı çıkar.
Aa şu galiba değil mi araba?
Bir dakika dur. Bir dakika dur bakalım arabaya.
Bakalım ya, dur dur.
Aynen aynen bu araba olması lazım ya. Bugün
Güzelmiş ha, Samsung plaka.
aynen.
Abla kaça veriyorsun bunu? Ha iki yüz bin lira istiyorsun ha. Bak yüz binli senet vadeli yani. yüz bini de nakit.
Oğlum bu bu kadın satmıyor bunu normalde. Onun kocası satıyor da kocası işte şu anda.
Ha neyse boşver dur. Adam arasın çağırsın abla ya kocasını.
Yo bu, bu da satıyor ya. O da biliyor bu arabaları falan işleri falan.
Tamam direkt ben şuradan bir hemen şeye gidelim ekspertize. Bizim ustaya.
Tamam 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 sen CarPlay'e gelsene CarPlay'e.
Baksın arabaya. Geliyorum geliyorum. Arabada egzoz da var ha.
Araba güzel ya. Tüm noter işlemleri evde yapıyor biliyor musun kadın para vermemek için. Noter kağıdını falan almış. Evde yapıyor kadın.
Ya şu mekaniğe gidelim. Şu arabaya ben... O güzel ha bu polo.
Tamam gidelim. He- hem mekaniği görmüş olurum.
Hem sen çalışırsın burada. Sağdan gir.
Artık memur değilim ya. Arabaya Varex falan her şeyi koydum.
Ama bizim ustanın yer şu sağ taraf.
He, aa ben buraya gel ben buraya geldim bir kere ya.
Köprünün altı var ya.
Patronun arabasını getirdim bizim. Önceden çalıştığım yerde.
Abo işlere bak be, akıyor be.
İnşallah maşallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Usta bu sana getireceğim çırak ha.
Ee, evet, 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 evet.
Tanışın kaynaşın öpüşün.
Dur bir dakika.
Hoş geldin.
Dur, dur.
Öpüşün barışın bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
Usta ben bir yeni araba alacağım da şu motoru sattım benim. Şu poloya baksana bir motoruna.
Hı.
Bir çekilsenize kanka.
Ay anasını avradım. Gözünü seveyim bana işte ayarladı ya. Lan. Yok bir şey, yok bir şey.
Sıkıntı yok her zaman ayarlarız.
Araba güzel ya. Ben motorunu falan bilmiyorum da.
Arabanın bagajını gördün mü sen?
Arabanın bagajı full dolu. Ben isterseniz benim şeyi arkaya alayım. Arabayı. Hı.
Alsana sen onu dışarı al, dur bekle. Usta şu içerideki arabaları bir çıkartayım mı full yansın?
Çıkart. Şunu da çıkartalım. Audi'yi. Şarabı.
Benim polo orada çok ortada kaldı da. Yandan.
Ulan Gökhan oğlum müşterinin arabasıyla yanlanır mı ya?
Usta nasıl kaportaya da baksana bir kaportasında sıkıntı varsa yani boyalar harici değişen falan varsa alayım.
Sen nasıl getirdin bu arabayı almadım madem?
Ya şey ya noterden adama söyledim. Adam dışarıda sigara içiyor.
Aynen. Dur ben diğer arabaları da getireyim.
Arabanın sıkıntısı varsa bana söyle hemen arabayı adama söyleyeceğim al arabanı almıyorum diyeceğim geri gönder. Var mı bir sıkıntısı? Ben buna bir şalt da koyarım.
Yok gözüküyor ya, baktım. Kanka da bu önüne ne yap- sen mi yaptın burayı?
Nereyi?
Şurayı.
Ha o çizik vardı ya.
Ha. Ha, bundan başka bir şey yok kanka, araba temiz.
Abi eyvallah bekle ben geleceğim birazdan.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ahmet Usta sen burada kal. Ben Ahmet Usta diyeyim ya artık.
Tamam. Tamam.
Ben bir şunun notelini halledeyim geleyim.
Ee, bu aracın ne sıkıntısı vardı? Dur ben tulumlarımı giyeyim geleyim. La yok bir şey yok bir şey. Ben tulumlarımı giyeyim geleyim.
Noter işlerine de şu en yakın şeyde. Ne la bu? dokuzuncu Eyüp Sultan Noterliği gir. Gir burada yaparız gir.
Usta giydim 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 tulumlarımı.
Usta sen şöyle parayı al. Ha bak bu da vadenin şeyi imzala imzala arabayı imzala.
İyi bakalım. Ee, Passat'a bakalım önce.
Tamam aç usta kaputu. Heh, tamam. Ama bunun yağı bitmiş baksana usta. Bak.
Önemli değil.
Dur ben hemen yağ getireyim.
Saat de iki öyle olmuş ha. Öğlen iki vallahi ben gideyim de şu şeye. Ustaya aldım arabayı şöyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Usta kime tokat atıyorsun?
Aleyküm.
Havaya mı tokat atıyorsun? Usta aldım arabayı ha.
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah. Sürsen mi sür istiyorsan al sür.
Bakayım.
Bu ne? Bu dizel mi ya?
Tamam ya.
Benzinli mi bu ne?
Ben mi geliyorum hemen?
Hemen.
Gökhan bu arabanın işini hallettim ben dışarı çıkartıyorum değil mi?
Tamam çıkar çıkar.
Bu arabalar niye ortadan?
Ne diyorsun? Hadi desene. De bir daha de. De. Hadi kes lan. Şerefsizler. Ya usta lan.
Sen beni mi döveceksin?
Şerefsizler.
Hayırdır la?
Ya şerefsizlere bak bak. La bana neye vuruyor? Canım az sakın bununla.
Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Usta. Usta.
Buyur.
Ben bir yemek alayım geleyim ya. Acıktınız mı?
Olur.
Tamam. Ne alayım?
İstediğini al, kafana göre takıl ya.
Tamam tamam.
Senin arabayı içeriye mi koyayım dışarıda mı kalsın kanka?
Ya koy koy içeri koy. Şu en arka var ya, oraya götür, sana da çok şey almasın. Corsa'yı ben orada çekeyim. Corsa boyanacak değil mi? Direkt onu buraya al.
Aynen aynen.
Kalsın orada benim orada. Olur, ben de tulumlarımı giyeyim geleyim ya.
Gökhan'ı arar.
Efendim.
Alo. Ee, sen ne istiyorsun yemek? Ben yemek bir şeyler alacağım.
Ya. Usta sen döner istiyorsun değil mi?
Olur.
Döner alayım mı?
Olur olur.
Tamam kanka. üç tane et döner al. üç yerim.
Et döner tamam. Et zurna alayım mı?
Olur, al al. Al onlardan al.
Allah'a emanet.
Kaskaymış. Usta ne yapıyorsun usta ya? Sen onu <laughs> nerede buldun usta? Merdiven altında mı sakladın? Ne yapıyorsun?
Aynen ya. Koyduydum iki üç tane.
Usta bir tane adam beni arıyor sabahtan beri. Mekanik açık mı diyor Suriyeli. Bir tane şey getirecekmiş. Bolo.
Ya ben Suriyelilerle uğraşamam ya.
Dur bekle bakayım ne araba getirecekmiş. Şu kapıdaymış.
Aldım aldım. İçeri koyayım mı?
Olur. Birazdan yeriz beraber.
Tamam tamam. Kola falan da aldım, içecek bir şeyler.
Tamam.
Bu ne lan?
Usta adamın getirdiği araba bana bu.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum adam arkasında yük taşıyor.
Oğlum bu arabayla,
Hiç arabadan indirmemiş. Abi diyorum ki sen bunları hiç indirdin mi? Hiç indirmedin diyor.
bu arabayla başa
Kanka Allah için git şu arabayı ver ya.
git ver şunu. Hatta ben vereceğim dur ya.
Git adam or yolun orada bekliyor ya.
Abi yolun orada mı bekliyor öyle?
Suriyeli Suriyeli diyor. Hemen anahtarını ver yaptık diye geç.
Şerefsiz ya. Neyse.
Usta saat akşam kaç olmuş ya? Dört değil mi?
Aynen.
Usta bana bir iş önerim var mı ya?
Vallahi yok. Sen harbi sen çıkıp ne yapacaksın? Daha iş bulmamışsın, bir şey yapmamışsın.
Ya yani çıkana kadar da hala buradayım da ne bileyim.
Ne oluyor lan?
Ya geri zekalı pilotlar ya. Bir şey olmaz, toplarlar bir iki saate.
Şey yapıyorlar ya, araba falan yakıyorlar ya aşağı mahallede.
Benim bu Honda'yı satacak mısın sen? Şey.
Ben satmayı düşünüyorum.
Ne bakacağım bunun yerine?
Bunun yerine şöyle güzel bir şeyler düşünüyorum ya. Motor falan alacağım hatta. Motor alacağım, farklı bir işe geçeceğim.
Benim sattığım motora gitsene.
Bizim dövdüğümüz adamlara gelmişler lan.
Yok oğlum ben.
Aa gelmişler mi lan?
Yine mi döveceğiz lan? Hı.
Nereye gidiyorsun? Geri zekalı mal.
Ya, ya kötüye bir şey olmaz.
Bunlara şey yapmayın lan.
Kötüye bir şey olmaz ya. Ne diyorsun lan?
Lan, lan.
Öldürürüm lan seni. Nerede bunun arkadaşı? Gelsin gelsin o da gelsin.
Lan gel lan buraya. Lan.
Gökhan bize vuruyorsun Gökhan. Ağız, ağzına tükürdüm.
Gel kaçın kaçın oğlum. Bu, valla iş yerinin de memnuniyeti düşüyor.
Ya beyler biz zaten farklı mekaniğe geçelim ya. Burası çok eski değil mi?
Harbi dük aklımda şu an dükkanı taşıyacağım bir ara, başka bir yere taşıyacağım ya.
Paramız olunca.
Büyüteceğim dükkanı.
Taşıyak ya valla taşıyak.
Belki yarın geçebiliriz. Ahmet.
Usta kimin evde toplanıyoruz şimdi? Saat akşam altı oldu.
Kanka usta demene gerek yok ya.
Ha tamam o zaman Furkan diyeyim. Kimin evde toplanıyoruz? Saat akşam altı olmuş. Dur bekle ben poloyu alayım.
Vallahi benim ev çok dağınık ya.
Tamam benim eve gerek o zaman.
Tamam tamam.
Hadi.
Benim arabam burada kalsın ya. Buralar, buralar güvenilir değil mi?
İçeri nerede senin? İçeri koy bence.
Benim bak polonun olduğu
Tamam.
Dışarıda bırakma.
yere koy. Polonun olduğu yere koy.
Satmayı düşünüyorum zaten bu arabayı da.
Ha, benim ha. Oğlum benim arabam nerede?
Senin araban şurada hemen arkada.
Gökhan Bey çıkar mısınız?
Gökhan nereye çektin ara benim arabayı?
Ben senin arabayı ellemedim ki.
Arkada.
E otuz altıyı.
Senin...
La şurada ya. Önünde işte şurada.
Hani sen oğlum? Bu mu? La değil la, Audi lan bu.
Ha o değil. La oğlum E otuz altı nerede? Neyse bugün Gökhan'ın arabayla takılık.
Oğlum arabaya pis üstünde binme la.
La oğlum ne yapayım? Başka tişört getirmişim önümde.
Çıkar at şu bagaja tulumu in çıkar at, at bagajı.
Neyse.
Ya daha iyi kapmış zaten adam.
Ya oğlum ne olacak ya? Ka- sen arkadaşım dediğin, kardeşim dediğin adamdan şey mi sakınıyorsun?
Ya yok da. Oğlum geçenlerde var ya benim motor.
Ula daha demin değiştirdim zaten.
Aa Furkan ben sana anlattım mı la?
Neyi?
La bu benim yanımdaki Ahmet şeyi var ya. Geçen benim motoru bir bağladı bana on beş liraya bir yazdı ama.
<laughs> Polisken.
Daha dün, daha geçen günlerde atıldı şerefsiz bana on beş lirayı kazıkladı.
Hani poligon değil mi be?
Aa, o paranın yarısını da ben aldım biliyor musun?
Ahmet polis başvuruları açık mı lan?
Kanka bilmiyorum ya.
Açıktır herhalde. Sen bir baksana, sen o mevzularla ilgileniyor musun? Bizim bu Berkay, ay bizim bu Furkan başvurusu. Belki kabul ederler ya.
Kanka yok ya. Yok kanka. Aa ben polis polis başvurularına bakabiliyorum.
Nasıl ya? Seni atmadılar mı oğlum?
Oğlum ne bileyim o oradan atmamışlar. Beyler sunucuda biri var.
Gel gel.
Neyse.
Ahmet bölme ama.
Hadi geçelim ya.
Hadi hadi uyuyalım artık.
Gökhan senin evinde ne kadar küçükmüş la.
Ulan işte fakirhane bizim. Şurada iki tane yatak var. Bir kişi mecbur şeyde yatacak.
Tamam, ben şeyde yatarım koltukta.
Koltukta yatacak. Tamam Furkan sen de orada yat.
Am,
Hayır. Al.
Hadi ben uyuyorum.
Hmm.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar bu bölümün de burada böyle sonuna gelelim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda Discord'a katılın. Bana video fikri ve oyun önerisi verin.
Oo, arkadaşlar like atın, like atın.
Arkadaşlarım Ahmet e, yani şey neydi bu?
Like atın arkadaşlar, like atın.
Rolde de Ahmet. Bak şurada Furkan var. Nerede? Posa.
Arkadaşlar Furkan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın bu arada.
Etiketleyeceğim Furkan'ı da ananı avradını bu adam. <laughs> Oğlum kurt girdi lan
Kanka
Evin
eve.
bu ne?
Öldür lan şunu. Öldürsenize şunu. Al.